Reglime az kaldı diye markete gittim. Pet alacağım, elimde tutuyorum. Marketin içinde elimde tutuyorum diye ayıpladılar. Ah!
Biz bu marketlerdeki çalışanlardan çok fazla çektik. Gazeteye saran mı dersin? Markette elimde tutuyorum diye yapan, yaftalayan, ayıplayan mı dersin?
Biz bu videoları çektiğimiz için erkeklerden değil sadece kadınlardan da çok feci linç yiyoruz.
Benim özelimi diyor internete koyamazsın diyor. Ben
Milyonlarca kadının sorunu bu, yaşadığı bir şey bu. Bacım senin özelin nereden oluyor?
ben Hatice teyzenin petleri dediğimi hatırlamıyorum.
İnsan az utanır, elinde öyle bir şey nasıl taşıyabilirsin dediler. Öyle bir şey. Sanki yasaklı madde taşıyorum arkadaş, alt tarafı pet ya. Doğru kız, yürü. Her ay mecburi yaşadığım bir şeyin malzemesini taşırken niye gizlemem gerekiyor ya? Vallahi da doğru. Yanımda ceket vardı, kasaya kadar onunla saklayacakmışım. Saçma sapan işler işte demiş.
Ceket başka işlere de yarıyor böyle. Bürküyorsun, tamam mı? <laughs> Yok yok, tokat falan değil. O kadar şiddete gerek yok. Böyle arkadan <laughs> ceketi geçiriyorsun. Öndeki kişi debelenmeyi bırakana kadar.